Şimdi gecenin tam ortası. Birazdan kapı aralığına düşer nefesin. Biliyorum, geleceksin her geceki gibi. Bulutlardan kopan yağmur gibi sağanak sağanak sevişeceğiz. Sen yüreğimi denize, sen yüreğimi dalgalara teslim ederek gideceksin. Ayakkabılarınla geldiğin bu merdivenlerden yalın ayak gideceksin. Dar bir kısrağın üzerinde. Son sefere gibi gelişini, bir daha gelmeyecek gibi sevişini hissettim. Sanki bir rüzgar aynı anda iki yerde esti geçti. Sanki bir bulut aynı anda ikimize birkaç damla bıraktı. Şimdi gecenin tam ortası. Karanlık bir gece, kapkara. Birazdan merdiven ayak seslerini bana ulaştıracak. Kırmızı bir gecelik giy tenine. Bir şişe kırmızı şarapla gel. Gece Aslı'nın ağrında. Kerem'i yakan bir gece olsun. Biliyorum, gök gürleyecek. Belki yağmurlarını gönderecek üzerime. Şimşekler çakacak inadına. Ama sen gel, korkmadan gel yüreğime. Şimdi gecenin tam ortası. Ay düşüyor odamın duvarlarına. Özgür sevdalarım seninle buluşuyor. Tenindeki mahremiyeti alıp asıyorum geceye. Soyunup dökülüyor birkaç yıldız penceremde. Dışarıda rüzgar raks ediyor. Deli bir müzik çalıyor çilingir soframızda. Ellerini öpüyorum. Son bir şarkı çalıyor radyomuzda. Nefesin nefesimde. Şimdi gecenin tam ortası. Her gece, her gece olduğu gibi ben, ben sana aşık oluyorum. Her gece olduğu gibi ben, ben sana aşık oluyorum.